Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Öğretmeni Ahmet Çelik, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Materyalleri ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı adına sizlerle AYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda Türkiye'nin ekonomi politikaları, Türkiye'de tarım ve hayvancılık, Türkiye'de ormancılık konularını ele alacağız. Arkadaşlar, ekonomi politikası nedir dediğimizde devletlerin belli ekonomik hedeflere ulaşmak için aldığı kararlar ve bu kararları uygulaması, bu kararlar doğrultusunda planlamalar ve uygulamalar yapmasına biz ekonomi politikası diyoruz. Peki Türkiye'nin ekonomi politikaları dediğimizde ne gibi bir uygulamalar olmuştur? Biz Türkiye'nin ekonomi politikalarını belirli dönemlere ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi 1923-1929 dönemi sevgili arkadaşlar. Bu dönemdeki önemli gelişmeler arasında aşar vergisinin kaldırılmasını görüyoruz. Tarım ve hayvancılığın gelişmesi için. Ayrıca yine tarımda makineleşmenin teşvik edildiğini, sanayinin gelişmesi için Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarıldığını görüyoruz. Ve bu dönemin önemli gelişmelerinin bir tanesi de çok kapsamlı olarak yapılan ve farklı alanları ele alan İzmir İktisat Kongresi'nin düzenlenmesi yine 1923-1929 dönemi arasındaki uygulamalardandır. Bir sonraki dönem ise sevgili arkadaşlar 1930-1950 dönemi. Bizim burada dikkat etmemiz gereken önemli unsurlardan bir tanesi şudur. 1929'da dünyada önemli bir ekonomik bunalım, ekonomik krizin yaşanması. 1923-1929 dönemi arasında özel sektör eliyle de ekonominin canlandırıldığını görmekteyiz. Ancak sevgili arkadaşlar 1929 ekonomik bunalımı ile birlikte özel sektörün yatırım yapmadaki gücünün azalması devletçi ekonomi modelinin öne çıkmasını zorunlu kılmıştır. Bu nedenle de biz daha çok 1930-1950 döneminde devletçi ekonominin, devlet eliyle ekonominin geliştirildiğini görmekteyiz. Neler vardır bu dönemdeki gelişmelerde dediğimizde Merkez Bankası'nın kurulduğunu, Sanayi Kredi Bankası'nın kurulduğunu, Sümer Bank'ın kurulduğunu görebiliriz. Ayrıca sevgili arkadaşlar 1933-1937 yılları arasını kapsayan birinci sanayi planının uygulandığını ve başarılı olduğunu görüyoruz. Ve bunun başarılı olmasına bağlı olarak 1938 yılında ikinci sanayi planının uygulanmaya koyulduğunu, ancak İkinci Dünya Savaşı nedeniyle istenilen başarıya ulaşılamadığını görüyoruz. Evet, 1929 ekonomik bunalımı ve İkinci Dünya Savaşı'nın bulunması ve etkileriyle birlikte devletçi ekonomi 1930-1950 arasındaki dönemde uygulandığını söyleyebiliriz.
1950-1960 dönemine baktığımızda ise arkadaşlar biz ikinci liberal dönem olarak görmekteyiz. Ve özel sektörün ekonomideki etkisinin artırıldığını ifade edebiliriz. Birinci liberal dönem olarak söyleyeceğimiz dönem ise 1923-1929 arasıdır. Çünkü 1930-1950 arasında devletçi ekonominin daha ön planda olduğunu söylemiştik. Evet, özel sektör bu dönemde ticaret, sanayi gibi alanlarda yatırımlar yaptığını görmekteyiz. Ancak enerji gibi, liman gibi büyük yatırımları yine devlet eliyle yapıldığında söyleyebiliriz. 1960-1980 dönemine baktığımızda ise arkadaşlar biz burada 1960'da Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması, bundan sonraki yani bu dönemde biz planlı ekonominin başladığını söyleyebiliriz ve burada 5 yıllık kalkınma planlarının uygulamaya başladığını görebiliriz sevgili arkadaşlar. 1980 sonrası döneme baktığımızda ise serbest ekonomi modelinin geçildiğini ve ithalata dayalı büyüme yerine ihracata dayalı büyümenin planlandığını görüyoruz. Ayrıca arkadaşlar özel sektörün ekonomideki payının artırılması planlandığını ve düşünüldüğünü söyleyebiliriz. Evet, bir diğer başlığımız arkadaşlar Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı. Türkiye ekonomisinin gayri safi milli hasılasının sektörel dağılımına baktığımızda sevgili arkadaşlar 1924 yılında hizmetler sektörünün gayri safi milli hasıla içerisinde %44'lük bir paya sahip olduğunu, tarım sektörünün %48'lik bir paya sahip olduğunu, sanayi sektörünün ise %8'lik bir paya sahip olduğunu görüyoruz. 2019 yılına geldiğimizde ise gayri safi milli hasıla içerisinde hizmet sektörünün %66'ya, sanayi sektörünün ise %28'e çıktığını, tarım sektörünün %6 olduğunu söyleyebiliriz. Burada şunu ifade edelim. Tarım sektörünün gayri safi milli hasıla içerisindeki payının azalması, tarımın gerilediği veya tarıma yatırım yapılmadığı, tarımsal üretimin azaldığı gibi bir anlam çıkarılamaz arkadaşlar. Tarım sektörünün payının azalması, hizmet ve sanayi sektörlerindeki gelişmenin olmasıyla ilişkilendirilecektir. Bu durumda ülke ekonomisinin geliştiği yorumu ortaya çıkarabilir. Evet, bir diğer ise arkadaşlar tarımsal faaliyetleri ve verimliliği etkileyen faktörler. Doğal faktörlere bakacak olursak iklim, yeryüzü şekilleri ve toprağı görüyoruz. Beşeri faktörlere bakacak olursak toprak bakımı, sulama, gübreleme, tarımda ıslah, çalışmaları, ilaçlama, makineleşme, pazarlama ve tarımı destekleyen kuruluşlarda beşeri faktörler arasında yer alacaktır. Bir diğeri ise arkadaşlar tarım yöntemleri. Tarım yöntemlerinden birincisi ekstansif yöntem. Bir diğeri ise intensif yöntem. Ekstansif yöntem dediğimiz yöntem sevgili arkadaşlar, ilkel yöntem olarak da isimlendirilebilir ve tarımın geleneksel metotlarla yapıldığı yöntemdir. Yani sulama, makineleşme, modern tarım yöntemleri gibi, tohum ıslahı gibi çalışmaların az olduğu, doğal koşullara bağlılığın fazla olduğu, üretimde yıldan yıla dalgalanmanın fazla olduğu, verimin düşük olduğu tarım yöntemi ekstansif yöntemdir. İntensif yöntem ise sevgili arkadaşlar sulama, gübreleme, ilaçlama, modern tarım yöntemleri, yine makineleşmenin yaygın olarak kullanıldığı ve doğal koşullara bağlılığın az olduğu, üretimde dalgalanmanın az olduğu, tarımsal verimin yüksek olduğu yöntem ise arkadaşlar intensif yani modern tarım yöntemi olarak ifade ediyoruz. Bir diğer yöntem ise NADAS. NADAS tarım alanlarının bir yıl ekilip bir veya birkaç yıl dinlendirilmesi, boş bırakılması durumuna diyoruz. Arkadaşlar NADAS isteyerek değil zorunluluktan yapıldığını unutmayalım. Eğer sulama gelişir ise NADAS'a ihtiyaç kalmayacaktır. Yani tarım toprağını boş bırakmaya gerek kalmayacaktır. O nedenle sulamanın yaygınlaştığı alanlarda NADAS alanlarının daraldığını, azaldığını görebiliriz. Peki NADAS'ın ne gibi olumsuzlukları var dediğimizde üretimde dalgalanmalara neden olduğunu, erozyonu artırdığını, çünkü tarım toprakları, topraklar boş kalacağı için ve çiftçinin gelirinin azalması gibi durumlar, olumsuzluklar karşımıza çıkaracaktır. Plantasyona geldiğimizde ise arkadaşlar, plantasyon genellikle tropikal bölgelerde bir veya birkaç ürünün geniş alanlarda ticari amaçlı olarak yetiştirilmesi olarak ifade edebiliriz. Kahve, kakao, kauçuk gibi ürünler sevgili arkadaşlar plantasyon tarımında yaygın olarak tercih edilen ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir başka yöntemimiz organik tarım. Organik tarımda amaç sağlığa, insan sağlığını ve çevreyi korumaya yönelik olduğunu bilmemizde yarar var. Ve tarımda kullanılan kimyasalların kullanılmaması üzerine geliştirilen bir tarım yöntemidir. Ve sevgili arkadaşlar toprağı, suyu ve insan sağlığını önemseyen Ve buna karşı tarımsal yöntemleri bu özelliklere göre düzenleyen bir yöntemdir organik tarım diyelim. Evet, bir diğeri seracılık. Tarımsal faaliyetlerin kapalı alanlarda yapıldığı, doğal koşulların etkisinin az olduğu bir yöntemdir seracılık faaliyeti. Genellikle de modern tarım tekniklerinin uygulandığını, yani intensif tarım yönteminin uygulandığını söyleyebiliriz. Bir diğeri ise arkadaşlar, Türkiye'de nerede yapılıyor sorusunun karşılığı, Türkiye'de genellikle Akdeniz kıyıları, Ege kıyılarında daha yaygın olarak seracılık faaliyetinin yapıldığını söyleyebiliriz. Neden buralardadır dediğimizde ise kışların ılık geçmesinin önemli bir payı vardır sevgili arkadaşlar. Kış ılıklığının olması serada ürün yetiştirme maliyetini düşürmektedir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer başlığımız tarım ürünleri sevgili arkadaşlar. Tarım ürünlerine bakacak olursak ilk olarak tahıllarla başlayacağız. Türkiye'deki tarım arazilerinin önemli bir bölümünde tahıl tarımı yapılmaktadır. Peki neden tahıl tarımı bu kadar geniş alanlarda yapılıyor dediğimizde nüfus artış hızının, nüfusun hızla artması ve artan nüfusun ihtiyacının karşılanması, tahıl tarımında makine kullanılabilmesi, yani makine tarıma uygun olması, ülkenin büyük bir bölümünde yarı kurak iklim koşullarının görülmesi, buğday, arpa, yulaf gibi ürünlerin de bu koşullara uyum sağlaması, tahılların uzun süre saklanabilmesi gibi özellikler sevgili arkadaşlar nedir? Geniş alanlarda tahıl tarımı yapılmasında etkili olmuştur diye ifade ediyoruz. Ve şimdi ürünlere bakacak olursak nerelerde, ne kadar veya hangi iklim koşullarında daha fazla yetişmektedir dediğimizde ilk olarak buğdayla başlayalım. İlkbahar ve sonbahar mevsiminin yağışlı, yazların kurak geçtiği yerlerde yetişir. Ve doğal olarak Doğu Karadeniz haricindeki alanlarda biz bu özellikleri görebiliyoruz ve buralarda buğday tarımı yapılabilir sevgili arkadaşlar. Ve zaten ekim alanı, buğday tarımı yapılan alanlar Türkiye'de oldukça geniş bir dağılışa sahip olduğunu haritamızdan da görebiliyoruz. Ve Doğu Karadeniz haricindeki yerlerde yetişebilir ancak kıyı ovalarda çok fazla tercih edilmez sevgili arkadaşlar buğday tarımı. Nedeni nedir dediğimizde kıyılardaki ovalık alanlarda, delta ovalarında özellikle ne yapılıyor? Çiftçiler daha fazla gelir sağlayacağı ürünler yetiştiriyor diye söyleyebiliriz. Bir diğeri arpa. Arpa da yine geniş alanlarda yetişme koşullarına sahip olan bir üründür. Buğdayla yetişme koşulları benzerlik gösterir. Ancak arpa soğuğa daha dayanıklı bir ürün olarak ifade edebiliriz. Ve mısır sevgili arkadaşlar. Mısır Tabii ki günümüze baktığımızda özellikle Çukurova çevresinde yoğun bir tarımının yapıldığını görmekteyiz. Burada ikinci ürün olarak yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Ancak geçmişte özellikle Karadeniz'in kıyı kesiminde daha yoğun bir yetişme alanına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzde nerede daha fazla yetiştiriliyor dediğimizde Çukurova çevresinde Adana, Hatay, Osmaniye çevresindeki alanlarda yetiştirilmiş, daha yoğun bir yetiştirildiğini ve ikinci ürün olarak yetiştirildiğini görebiliriz. Çeltik ya da pirinç olarak ifade ettiğimiz ürün çeltik tarımıdır sevgili arkadaşlar. Su içinde çimlenir ve ekiminden hasadına kadarki dönemde suyun içinde yetişir. Bu da yetişme alanında bir bataklık olması neden olur. Bu olay akarsu çevrelerinde tarımının yaygın olmasına neden olur ve o çevrede oluşan bataklıklar sivrisineklerin üremesine ve bu nedenle de sıtma hastalığının yayılmasına neden olacağı için bu ürünün yetişmesi tarım alanları belirli izinler doğrultusunda gerçekleştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer ürünümüz baklagiller. Fasulye gibi, nohut gibi, mercimek gibi ürünler olduğunu görüyoruz. Özellikle nohut ve mercimeğin su isteğinin, yağış isteğinin daha az olması sebebiyle iç kesimlerdeki üretiminin daha yaygın olduğunu, dağılışın daha yaygın olduğunu görebiliriz. Bir diğeri tütün sevgili arkadaşlar. Tütün Türkiye'de uzun yıllar geniş alanlarda ekimi yapılmış, tarımı yapılmış ancak kalitesini korumak için belirli alanlara devlet izniyle yetiştirmesine izin verilmiş ve günümüzde daha çok Ege'de yoğun olarak yetiştirilen ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde Samsun ve çevresinde de yine biz belirli alanlarda tütün yetiştirildiğini görebiliriz. Bir başkası pamuk sevgili gençler. Tekstil sanayisinin önemli ham maddelerinden birisidir pamuk ve geçmişte yine biz nerede? Çukurova çevresinde, Ege çevresinde yoğun olarak yetiştirildiğini, daha yoğun olarak yetiştirildiğini, ancak GAP'tan sonra Şanlıurfa çevresinde pamuk tarımının, pamuk üretiminin daha fazla olduğunu görebiliriz diye söylüyoruz. Ve şeker pancarı sevgili arkadaşlar. Şeker pancarı sulama imkanına bağlı olarak Türkiye'nin birçok yerinde yetiştirilebilir. Zaten genel anlamda baktığımızda Türkiye'nin pek çok ilinde şeker pancarı tarımının yapılabildiğini görürüz. Kıyılarda şeker pancarı tarımının az olmasının nedeni buralarda çiftçilerin daha yüksek gelir elde edebileceği ürünleri tercih etmesiyle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bir diğer ürünümüz çay sevgili arkadaşlar. Çay Türkiye'de yetişme alanı en dar olan ürünlerden bir tanesidir. Sadece Doğu Karadeniz'de yetişir ve yağış isteği, ılıklık isteği olan bir ürün olarak söylüyoruz. Üzüm Yine Türkiye'de geniş alanlarda yetiştirilebilen ürünlerden bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Ama en çok nerededir dediğimizde özellikle Manisa ve çevresinde Ege'de daha yoğun bir yetişme alanına sahip olduğunu, daha fazla üretildiğini görebiliriz. Ayçiçeği sevgili arkadaşlar Türkiye'de yağ sanayisinin önemli ham maddelerinden bir tanesidir. Türkiye'de bitkisel yağ üretiminde çok büyük bir paya sahiptir ayçiçeği. Ayçiçeği de özellikle Edirne, Tekirdağ, Kırklareli çevresinde, yine Konya çevresinde önemli bir üretime sahip olduğunu görebiliriz. Ve zeytin sevgili arkadaşlar Akdeniz ikliminin uygun olduğu, Akdeniz ikliminin olduğu bölgelerde daha çok yetiştirilmektedir. Ve Türkiye'de en yoğun olarak Kıyı Ege, Güney Marmara ve Akdeniz kıyıları ve çevresindeki alanlarda zeytin tarımının yapıldığını görebiliriz arkadaşlar. Akdeniz ikliminin görüldüğü veya benzer özelliklerin görüldüğü alanlarda yetişmektedir diyebiliriz. Fındık ise Türkiye'nin dünyada söz sahibi olduğu ürünlerden bir tanesidir. Özellikle yağış isteğinin, ılıklık ve nem isteğinin yüksek olmasından dolayı Karadeniz'in kıyı kesiminde başta Ordu, Giresun olmak üzere kıyı kesimindeki pek çok ilde fındık tarımının yapıldığını görebiliriz arkadaşlar. Yer fıstığına gelecek olursak, yer fıstığı da özellikle Adana Osmaniye çevresinde yoğun bir üretime sahip olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, geldik izinle üretilen ürünler. Kenevir ve haşhaş gibi ürünler sevgili arkadaşlar. Uyuşturucu madde yapıldığı için devlet izniyle üretilir. Pirinç sıtma hastalığına neden olduğu için, tütün ise sevgili arkadaşlar, tütün ise kalitesini korumak için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verdiği izin ile üretilen ürünlerdir diyoruz. Evet, Türkiye'de ormancılık konusuna gelecek olursak sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin orman bakımından daha zengin bölgeleri neresidir dediğimizde ormanlar özellikle nem ve yağışın daha fazla olduğu kıyı kesimlerde daha yoğun olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve Türkiye'nin yüz ölçümünün %28'lik, yaklaşık %28'lik bir bölümünün arkadaşlar ormanlarla kaplı olduğunu görebiliriz. Ve 1973'ten 2018'e kadar olan dönemde genel olarak orman alanlarımızın arttığını da ifade edebiliriz arkadaşlar. Ve ormanlardan ne şekilde yararlanıyoruz? Ormanlar Türkiye ekonomisine nasıl katkısı vardır dediğimizde tomruk, maden direği, telefon direği, sanayide pek çok sanayi kolunda görüyoruz. Kağıt üretiminde lif ve yonga odunu dediğimiz ürünlerde, yine mobilya sanayisinde, inşaat sektöründe ormanların yoğun olarak kullanıldığını ve bu anlamda da ekonomiye katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar yine yakacak olarak orman kullanılması da yine insanların ekonomisine katkısı anlamında önemli bir yer tutmaktadır diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi ise sevgili arkadaşlar hayvancılık konusunu ele alalım. Türkiye'de hayvancılık olarak ifade ettiğimizde mera hayvancılığı ve besi hayvancılığı, ahır ve besi hayvancılığı dediğimiz iki hayvancılık faaliyetini karşılaştırarak başlayalım. Arkadaşlar mera hayvancılığı ya da otlak hayvancılığı dediğimiz hayvancılık daha çok geleneksel yöntemlerle yapılan hayvancılık faaliyetidir ve burada et ve süt veriminin daha düşük olduğunu, doğal koşulların etkisinin daha fazla olduğunu, üretimde dalgalanmanın daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Besi hayvancılığı ise arkadaşlar ahır hayvancılığı da olarak da ifade edebiliriz. Bu hayvancılık türünde ise hayvanların ahırlarda ihtiyaçlarının insanlar tarafından karşılandığı, modern yöntemlerin uygulandığı, et ve süt veriminin yüksek olduğu, doğal koşulların etkisinin az olduğu hayvancılık faaliyeti olarak karşımıza çıkmaktadır. Besi hayvancılığı diyoruz. Ve geldik büyükbaş hayvancılık. Arkadaşlar Türkiye'de büyükbaş hayvancılık besi hayvancılığı şeklinde, özellikle besi hayvancılığı şeklinde nüfusu fazla olan büyük şehirler çevresinde besi hayvancılığının geliştiğini, yaygın olduğunu görebiliriz. Ve Türkiye'de hemen hemen her ilde sevgili arkadaşlar sığır yetiştiriciliğinin az veya çok yapıldığını söyleyebiliriz. Ancak mera hayvancılığı şeklinde sığır yetiştiriciliği nerede daha yaygındır dediğimizde burada biz çayır bitki örtüsünün olduğunu görürüz etkenin. Çayır bitki örtüsünün olduğu Kuzeydoğu Anadolu'da mera hayvancılığı şeklinde olan büyükbaş hayvancılığın yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Küçükbaş hayvancılık ise yine sığırda olduğu gibi koyun yetiştiriciliğinin, özellikle koyun yetiştiriciliğinin hemen hemen her ilde yapıldığını görmekteyiz. Ama nerede daha yaygındır dediğimizde bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu alanlarda koyun yetiştiriciliğinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar küçükbaş hayvan türlerinden olan keçi türü, tiftik keçisinin Ankara ve çevresinde, kıl keçisinde özellikle Toroslar'da daha yaygın olduğunu görebiliriz. Bunun haricinde bir de kıl keçisinin ormanlarda otlatmasının özellikle fidanlara ve ağaçların gelişimini olumsuz etkilediği için engellenmesi ya da azaltılmasının daha doğru olduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer hayvancılık türü kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığında kapalı alanlarda olduğu için yine doğal koşulların etkisinin az olduğunu söyleyebiliriz. Ve nerede daha fazladır dediğimizde arkadaşlar özellikle büyük şehirler çevresinde fazla olan nüfusun ihtiyacının karşılanması için kümes hayvancılığının da geliştiğini görebiliriz. Bir diğer hayvancılık faaliyetleri ipek böcekçiliği, dut ağaçlarının yaygın olduğu yerlerde daha fazla yapıldığını ifade edebiliriz. Arıcılığın ise arkadaşlar bitki örtüsüyle, çiçek zenginliğiyle, bitki zenginliğiyle, doğal bitki örtüsünün korunmasıyla ilişkili olduğunu, Türkiye'de arıcılık potansiyelinin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca sevgili arkadaşlar Biz arıcılık dediğimizde arıcılıkla ilgili sadece bal üretimi değil, diğer ürünlerinde örneğin bal mumu gibi, polen üretimi gibi önemli üretimlerinde olduğunu görmekteyiz. Ve arıcılıkta Ordu gibi, Muğla gibi, Bitlis, Bingöl, Doğu Anadolu'daki pek çok alanlar gibi alanlarda da bitki çeşitliliğine, bitki ve çiçek zenginliğine bağlı olarak arıcılığın geliştiğini, Türkiye'nin önemli bir potansiyele sahip olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve su ürünleri. Su ürünleri olarak aslında Türkiye'nin potansiyeli yüksektir. Üç tarafının denizlerle çevrili olması nedeniyle. Ancak sevgili arkadaşlar, Türkiye'de balıkçılık faaliyeti nasıl yapılıyor dediğimizde daha çok Türkiye'de balıkçılığın kıyı balıkçılığı şeklinde yapıldığını görmekteyiz. Bir de ne vardır? Kültür balıkçılığı özel olarak düzenlenmiş denizlerde, akarsularda veya göllerde özel olarak düzenlenmiş havuzlarda yapılan balıkçılık faaliyeti kültür balıkçılığıdır. Türkiye'de dedik, balıkçılık istenilen seviyede gelememiştir. Çünkü kıyı balıkçılığı daha yaygındır. Açık deniz balıkçılığı gibi, kültür balıkçılığı gibi faaliyetlerin istenilen seviyeye gelemediğini görmekteyiz. Aynı zamanda arkadaşlar bizim tüketimimizde, balık tüketimimizin de az olması da yine balıkçılığın gelişmesini olumsuz etkileyen faktörler arasında gösterebiliriz. Peki Türkiye'de balıkçılık en çok nerededir dediğimizde arkadaşlar nereler öne çıkar? Karadeniz'in önemli bir potansiyele sahip olduğunu, boğazların özellikle balıkların göç yollarında olması nedeniyle önemli bir potansiyele sahip olduğunu, yine Marmara'nın önemli bir potansiyele sahip olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Ve Türkiye'de avlanan balıkların önemli bir kısmında Karadeniz'den olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Tarımsal faaliyetlerin ekonomideki yeri dediğimizde tarımsal üretim gıda gereksinimini karşılaması, istihdam sağlaması, sanayi sektörüne ham madde temini, ihracata katkısının olması gibi etkenlerle Türkiye ekonomisinde önemli bir yere sahip olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Konumuzla ilgili birkaç soru çözmek gerekirse, Türkiye'deki tarım alanlarının yarıdan fazlasında tahıl tarımı yapılmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır diyor. İntensif tarım yapılan alanların genişlemesi. Arkadaşlar intensif tarım ya da bir diğer adıyla modern tarım yapılması ve modern tarım uygulandığında tahıllardan çok çiftçilerin veya üreticilerin daha yüksek gelir elde edeceği ürünleri tercih ettiğini görüyoruz. O nedenle intensif tarım yapılan alanların genişlemesi tarım alanlarının tahıl tarımı yapılan alanların geniş olmasında çok etkili değildir. Ve sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere baktığımızda geniş alanlarda yarı kurak iklim özelliklerinin görülmesi, buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi tahılların buna uygun olması, artan nüfusun gıda ihtiyacının karşılanması, Tahıl tarımının makine kullanımına uygun olması, tahılların uzun süre saklanabilmesi gibi özellikler Türkiye'nin geniş alanlarında tahıl tarımının yapılmasında etkilidir diye söyleyebiliriz. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki haritada 5 yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerdeki hayvancılık faaliyetleri ve potansiyelleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bir numaralı yerde tüketim fazla olduğu için kümes hayvancılığı yaygındır. Evet, kıyı Ege'de, İzmir çevresinde tüketimin fazla olduğunu, nüfusun kalabalık olduğunu, bu nedenle de kümes hayvancılığının yaygın olduğunu söyleyebiliriz. 2 numaralı yer balıkların göç yollarında olduğu için balıkçılık açısından önemlidir diyor. Evet, nerede 2 numaralı yer? İstanbul Boğazı'nda boğazların bulunması, balıkların göç yollarında olması nedeniyle balıkçılık açısından önemlidir. 3 numaralı yerde bozkır bitki örtüsü olduğu için küçükbaş hayvancılık yaygındır. Evet, 3 numaralı yerde de bozkır bitki örtüsü ve küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğunu görüyoruz. 4 numaralı yerde bitki örtüsü gür olduğu için ahır hayvancılığı potansiyeli yüksektir. Arkadaşlar, ahır hayvancılığı potansiyelinin yüksek olması bitki örtüsünün gür olması ile ilişkilendirecek bir durum değildir. Ahır hayvancılığı potansiyelinin yüksek olması nüfusun fazla olması ile ilişkilendirilecek bir durumdur. Bu nedenle bu ifademiz yanlış ifadedir. 5 numaralı yerde çayırlar olduğu için büyükbaş hayvancılık potansiyeli yüksektir diyor. Evet, bu da yine Kuzeydoğu Anadolu'yu göstermiş ve doğru bir ifadedir. Arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.